Evet, videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ödememiz yapıldı. Ben hesabı kontrol ettim. Ödeme de gelmiş. Bir kenarda dekontu da görebilirsiniz. Dekontu da ekleyeceğim sizler için. Ve yönetici not bırakmış. Tebrikler, ödeme alındı. Sadece yazı yazacaksınız ve para kazanacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere daha önce hiç göstermediğim bir para kazanma yöntemi göstereceğim. Ve daha önce hiç göstermediğim bir para kazanma sitesi arkadaşlar. Bu para kazanma yöntemini seveceksiniz. Çünkü bu göstereceğim sitede arkadaşlar sadece yazı yazarak bile para kazanabiliyorsunuz. Ya da sitede, e, siteyi açık tutarak da para kazanabiliyorsunuz. Örnek olarak şöyle söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Mesela daha önce e, herhangi bir yerden e, sipariş verdiğiniz bir ürün olabilir. O üründen dört tane foto paylaşıyorsunuz ve e, o sipariş verdiğiniz ürün hakkında düşüncelerinizi yazıyorsunuz. üç yüz kelime üzeri olmalı. Ve siz bunu sitede paylaştıktan sonra arkadaşlar gösterim başına para kazanıyorsunuz. Şimdi ben zaten her şeyi detaylı şekilde göstereceğim sizlere ve sadece bir şey satın alıp onu paylaşmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela iki üç ay öncesi olsun, bir sene öncesi olsun, bir, bir sene önce bile satın almış olsanız gene paylaşabiliyorsunuz. Ya da diyelim bir film satın almışsınız ya da film izlemişsiniz. Gene onun hakkında da düşüncelerinizi paylaşabiliyorsunuz. Ya da diyelim internet üzerinden kullandığınız bir para kazanma sitesi var ya da herhangi bir site var. O siteden de fotoğraflar ekleyip üç yüz kelime üzeri bir paylaşım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. üç yüz kelime üzeri olduğunda para kazanma bölümü aktif oluyor. Dediğim gibi şimdi her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. Bu videoda gene bu siteden ödeme de alacağız. Kesinlikle videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela buradaki videoya da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Siteyi açık tutarak her altı dakikada iki yüz bir T L para kazanma videosu ve bu videoda arkadaşlar bedava kupon kodu da var. Arkadaşlar sizlere yazı yazarak para kazanabileceğiniz siteyi göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin işinize yarayabilir. Bedava bakiye kazanabiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz bakiye yüklüyorsunuz. Daha sonra takipçi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Takipçiler de anlık olarak geliyor. İster kendinize takipçi siparişi verirsiniz. İsterseniz de takipçi satarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz siteyi. Mesela bedava bakiye nasıl kazanacaksınız hemen göstereyim. Bakiye ekle bölümüne girdiğinizde burada bakiye kazanma görevleri var. Görev yaptıktan sonra destek talebi oluşturuyorsunuz. Hızlıca onaylanıyor ve bakiyeniz ekleniyor. İsterseniz direkt buradan bakiye de ekleyebiliyorsunuz. Ve ücretsiz bakiye kazanma yolu sadece bu değil arkadaşlar. Burada davet et kazan bölümü var. Burada gördüğünüz gibi sizlere özel bir link verilmiş. Bu link sadece size ait. Bu linkle arkadaşlarınızı falan davet edebilirsiniz. Yani bu siteye özetle kullanıcı davet ederek para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada biriken kazançları çektikten sonra burada onaylıyorlar ve bakiyeniz ekleniyor. Burada mesela on dört T L, on altı T L, elli T L benim bedava bakiye alma geçmişimi görüyorsunuz şu an. Evet, şimdi de para kazanacağınız siteye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitenin ismi de açıklıyorum nokta com, öyle giriş yapabiliyorsunuz. Ben zaten linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan da direkt giriş yapabilirsiniz isterseniz. Burada mesela para kazanan kullanıcıları da görüyorsunuz.
Ücret ilk olarak e, giriş yapalım. Mantığı zaten direkt anlatacağım sizlere. Ücretsiz bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bastığımızda kayıt ol butonu var burada arkadaşlar. Ben ben şu an direkt Face ile giriş yaptığım için direkt Face ile giriş yapıyorum. Siz e, kayıt olarak öyle giriş yapabilirsiniz. Ya da Google hesabınızla direkt hızlı giriş yapabilirsiniz. Ya da Face hesabınızla hızlı giriş yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. İstediğiniz gibi giriş yapabiliyorsunuz siteye. Evet, şu an Face ile giriş yaptım. Gördüğünüz gibi benim hesabımda otuz beş T L bakiye var arkadaşlar. Bu arada ödeme talebi oluşturma e, şey otuz beş T L. Bilerek zaten otuz beş olmasını bekledim e, videoyu çekmek için. Ve arkadaşlar e, bir diğer iyi tarafı da I B A N ile ödeme alabiliyorsunuz. Yani banka hesabınıza ödemeyi alıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi mesela burada arkadaşlar e, kendi düşüncelerinizi yazacaksınız mesela. Ama üç yüz kelime üzeri olacak ve dört adet kesinlikle fotoğraf olacak. Mesela burada fiyat performans ürünü başlığıyla paylaşmış. üç yüz kelime üzeri yazı yazmış. Ve yazılar tamamen gerçek olmalı arkadaşlar. Özgün şekilde olmalı. Böyle başka yerden alıntı, kopya ya da sırf yazı olsun diye yazayım olmamalı. Yoksa onaylanmaz. Ama zaten herkes yapıyor. Kolay bir şekilde onaylatırsınız. Burada gördüğünüz gibi üç saat önce eklenmiş, üç saat önce eklenmiş. Ve beğeni alması, yorum alması hiç önemli değil. Sadece gösterim alması yetiyor para kazanmanız için. Bir de burada yıldız olayı çok önemli. Yıldız olayı ne kadar fazla olursa daha, daha fazla para kazanmaya başlıyorsunuz. Mesela burada da ne paylaşmışlar? Kült bir film olan Recep İvedik demişler. Recep İvedik'ten dört tane fotoğraf eklemiş ve üç yüz kelime üzeri bir yazı yazmış. Sizler de böyle yapacaksınız. Herhangi aklınıza gelen bir şey varsa direkt onu yapabilirsiniz. Mesela burada arkadaşlar tıraş makinasını bile e, yap, yazmışlar gördüğünüz gibi. dört fotoğraf eklemişler. Gene üç yüz kelime üzeri bir yorum. Burada da e, motoru yapmışlar. Şampuan ya da çanta. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da gene şampuan yapmışlar. Burada dizi incelemesi. Mesela izlediğiniz bir dizi hakkında da düşüncelerinizi gene yazabilirsiniz. Hatta beş yıldız almış gördüğünüz gibi. Yıldız ne kadar fazla olursa o kadar daha fazla para kazanıyorsunuz. Bir diğer iyi tarafı da arkadaşlar e, bu sitenin. Burada herkes gördüğünüz gibi deneyimlerini paylaşıyor. Mesela burada da e, Ölüm Günün Kutlu Olsun diye bir filmi paylaşmışlar. Korku filmi. Yani yani izlenen filmler olsun ya da satın alınan eşyalar olsun ya da kullanılan e, siteler olsun, para kazanma sitesi falan. Her şeyi buradan inceleyebiliyorsunuz. Hem sizin işinize yarayacak şeyler e, öğrenmiş falan olursunuz. Hem de bunu yaparken para kazanabilirsiniz. Hiç e, yazı yazmadan, yazı yazarak para kazanmanıza da gerek yok. Sadece siteyi açık tutarken bile para kazanabiliyorsunuz. Burada mesela kitap, film e, ya da müzik yorumları hakkında bilgi alabilirsiniz.
Ya da hijyenik ve bakımlı görünmek herkesin hakkı demişler. Yani burada şampuan tarzı şeylerde en iyisi hangisi falan, e, ya da kullanıcıların yaşadığı dene-, deneyimleri okuyabilirsiniz. Ya da kripto para, e, yorumları falan, otel, otel yorumları, yani birçok şey var arkadaşlar işte. Şimdi asıl konuya gelelim. Siz nasıl bu yazıları paylaşacaksınız? Nasıl para kazanacaksınız? Bu arada ilk olarak şunu göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi anlık olarak arttı arkadaşlar. Şimdi gene artacak. Çünkü şu an sitedeyiz. Siteyi açık tutmamız bile para kazanmak için yetiyor. Şimdi bu gene artacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene arttı. Evet, bakiyem bölümüne de geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ben çok hızlı bir şekilde otuz beş T L topladım. Ve bunu sadece sitede kalarak yaptım yani. Yazı yazarak bile değil. Yazı yazarak buradan gelen paranın on kat daha fazlasını bile kazanabiliyorsunuz. Ve çok hızlı bir şekilde ve hiçbir şey olmasına gerek yok. Sadece gösterim alması yetiyor. Zaten siteyi kullanan çok kişi olduğu için gösterim rahatlıkla alacaktır. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bakiyemizi de görüyorsunuz zaten. Buraya alıcı adı ve I B A N gireceğiz. Ödemeyi şimdi alacağız. Bu videoda alacağız hatta arkadaşlar. Giriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar çekim talebimiz onay bekliyor. Evet, şimdi, şimdi sırada nasıl yazı ekleyeceğinizi göstereyim ben, e, çekim talebimiz onaylanana kadar. Bu arada arkadaşlar burada çekim talepleri de çok hızlı bir şekilde onaylanıyor. Yazı yazarak para kazanmayı da buradan yapacaksınız arkadaşlar. Burada yeni ekle yazıyor. İnceleme ekleyeceksiniz yani. Burada herhangi bir ürün olmalı. Mesela, mesela diyelim arkadaşlar, e, T V platformları demiş. Yani bir dizi mi izlediniz ya da bir müzik mi dinlediniz? Buraya yazıyorsunuz o dinlediğiniz müziği ve dört tane fotoğraf ekliyorsunuz ve üç yüz kelimelik bir yazı yazıyorsunuz arkadaşlar. iki yüz doksan dokuz kelime bile olsa onaylanır ama para kazandırmaz. üç yüz kelime üzeri kesinlikle olmalı, yani özgün bir şey olmalı bir de. Ve ne kadar yıldız alırsanız daha çok para kazanmaya başlarsınız. Evet, videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ödememiz yapıldı. Ben hesabı kontrol ettim. Ödeme de gelmiş. Bir kenarda dekontu da görebilirsiniz. Dekontu da ekleyeceğim sizler için. Ve yönetici not bırakmış. Tebrikler, ödeme alındı. Sadece yazı yazacaksınız ve para kazanacaksınız arkadaşlar. Olay çok basit. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.